Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. FETÖ'ye A B D'de büyük darbe. Türkiye davasını kaybetti. Değerli izleyenler, Uluslararası Yatırım Anlaşmazlıkları Çözüm Merkezi, terör örgütü FETÖ'nün yaklaşık yüz yirmi altı milyon avroluk tazminat talebini reddetti. Fethullahçı terör örgütüne bir darbede Uluslararası Yatırım Anlaşmazlıkları Çözüm Merkezi'nden geldi. FETÖ, P D Y soruşturmaları kapsamında kapatılan Zaman Gazetesi başta olmak üzere, matbaalarının ve gayrimenkullerinin sahibi Cihan Medya Dağıtım Anonim Şirketi hisselerinin yüzde doksan dokuz nokta doksan dörtlük kısmının sahibi olduğunu iddia eden Cascade Investments N V şirketinin tahkim başvurusu sonuçlandı. Uzun yıllar FETÖ P D Y örgütüne finansman sağlamasında önemli bir işlev yürüten Belçika Türk İş Adamları Derneği üyesi Kenan Sezer, Mustafa Ünal, İskender Kapaklıkaya, Hüseyin Şahin, Ahmet Tanrıkulu, Ali Aktan, Musa Soydemir, Kemal Soydemir gibi isimlerin Belçika'da kurduğu ve daha sonra Orhan Azizoğlu'nun da ortak olduğu paravan şirketin Uluslararası Yatırım Anlaşmazlıklarının Çözüm Merkezi nezdindeki davasında Türkiye Cumhuriyeti haklı bulundu. Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı Hukuk ve Mevzuat Genel Müdürlüğü Koordinatörlüğünde T M S F'nin görevlendirildiği tahkim davasında hakem heyetinin yirmi dokuz iki bin yirmi bir tarihli kararıyla yargılama sona ermiş. FETÖ P D Y mensuplarının kurguladığı mesnetsiz iddialar kabul görmemiş ve davada yetkisizlik kararı verildi. Böylece FETÖ tarafından sistematik bir şekilde uluslararası arenada dile getirilen iddiaları ve tazminat talepli tahkim davalarının mesnetsiz ve hukuka aykırı olduğu tescil edildi. Söz konusu davada yerli ve yabancı hukuk bürolarının da destekleriyle FETÖ P D Y üyelerinin yüz yirmi altı milyon avro tazminat talebi reddedildiği gibi mahkeme masraflarının büyük bir kısmının da karşı tarafça ödenmesine karar verildi.